Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, spyware yani casus yazılımını inceleme altına alacağız. E, casus yazılımı nedir? Hangi özellikler sağlar? E, bizlere nasıl bulaşır? E, hangi yöntemlerle önlenir gibi konulara dikkat etmeye çalışacağız. Şimdi spyware dediğim gibi casus yazılımıdır. Dünyada birçok e, insanın başına bela olmuş. E, spyware aslında özellikle Amerika'da üç yüz bin doların üzerinde bir e, zarar uğrattığı söyleniliyor iki bin on altı yılında. Ee, aslında genellikle casusluk yapar. Örneğin reklam ya da kimlik hırsızlığı. Ee, sizlere sahte program veya aplikasyonla kandırmaya çalışırlar. Mesela size herhangi bir e, antivirüs programı sağlamaya çalışırlar. Bunu indirmenize, e, bunu indirmenizi söylerler. Özellikle işte eğer indirirseniz işte bilgisayarınız virüslere karşı korunacak diye. Öte yandan genelde browser'ınızı iz-, izlerler. Bu ne demek? Browser'ınızı izleyerek özellikle, e, alışkanlıklarınızı alış-, özellikle alışkanlıklarınızı aslında izlemeye başlarlar. Mesela hangi siteye gittiğinizi ya da özellikle hangi sitede, e, durduğunuzu gibi konulara dikkat eder. Öte yandan son olarak keylogger yani, e, bu, bunun Türkçesi aslında tuş kaydedici demektir. E, keylogger'ı yüklerler. Bu ne demek? Mesela, e, herhangi bir web sitesine gittiğiniz zaman, e, oraya login yaptığınız zaman, e, loginden sonra pasaportunuzu yaptığınız zaman direkt olarak kaydederler. Öte yandan bunu nasıl önleyebiliriz? E, antivirüs programı kullanarak antivirüs programının aslında güncel olması çok önemlidir. Öte yandan backup yapmamız gerekiyor her ne olursa olsun. Dünyada aslında neden çok casus yazılımı var? Aslında e, ilk önemli şey, adamların ilk dikkat ettiği şey zamanımız, öte yandan bandwidth'imiz, öte yandan banka hesap numaramız. Şimdi bandwidth'i şey olarak düşünebilirsiniz aslında. Bildiğiniz gibi e, Bitcoin band, bandwidth kullanarak çalışıyor. Bu da işte bandwidth kullandığı zaman da direkt olarak Bitcoin'i üretiyor. E, banka hesap numaramız çok önemli. İşte direkt olarak banka hesap numaranızdan paraları çalabiliyorlar. Şimdi dünyada aslında bilinen e, örnekleri vardır. Bunlardan birisi Cool Web Search diye e, aslında Internet Explorer'da e, genellikle zayıflık bulup direkt olarak sizi bu e, search tarafına yönlendirdiler. Buradan herhangi bir search yaptığınız zaman, yani arama yaptığınız zaman direkt olarak işte e, adamlar sizin ne bileyim banka hesap numaranızı takip ediyor ya da banka hesap numaranızı çalıyor, işte ne bileyim kameradan sizi izliyor. Her şey yapabiliyorlardı. E, diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.